Süleyman, görev çok zor. Seni bu halde ateşin içine atamam.
Biliyorum komutanım. Ama ben kendime inanıyorum. Bakın komutanım, Elizabeth dışarıdan birisini getirirsek anında fark eder. Hem bu kadın beni görmedi de.
Süleyman, haklısın kardeşim de bu görev için öngörümüz sıfıra yakın. Yani bilinmezliğe gideceksin.
Olsun komutanım. Ben kendime inanıyorum. Elizabeth mi?
Evet. Yalnız benim artık açmam lazım yoksa gerçekten şüphelenecek.
Aç hadi aç. Sesi de dışarı ver.
Peki. Efendim anne.
Nadia neredesin sen?
Çok sakin ve güvenli bir yerdeyim şu an.
İyi. Raşit'i versene telefonu.
Tabii. Veriyorum.
Raşit.
Dinliyorum.
İlk konuştuğumuz günden daha garip geldi sesin. İyi misin sen?
İyiyim ya. Biraz yorgunum o yüzden.
Yine de ilk konuştuğumuzdaki kurallar geçerli. Sana onay verebilmem için paralonun karşılığını söylemelisin.
Dinliyorum.
Orak.
Çekiçte.
Seni dinliyorum.
Çekiç.
Raşit. Umarım çok iyi bir operasyon olur.
Konum neresi?
Manga steplerinde. Konumu Nadia'ya göndereceğim. Nadia'yı bana verir misin?
Tabii.
Efendim anne.
Nadia. Bak bir daha sakın beni merakta bırakma. Raşit'e de göz kulak ol.
Tamam anneciğim, merak etme. Her şey yolunda, aklın kalmasın. Of, gerçekten. Çok teşekkür ederim. Evet, bu arada tebrikler. Çok iyiydin.
Sağ ol. İnşallah görevin sonunda getirebiliriz.
Pekala Süleyman. Artık hazırlanmaya başlayabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Ali Yüzbaşı? Söyle bakalım parolayı nasıl bildin? Şans deme sakın.
Risk aldım diyelim.
Özel kuvvetler eğer bir risk alıyorsa bunun mutlaka bir dayanak noktası vardır. Ha.
Bu kadın...
Annene benziyor değil mi?
Evet, hem de çok... Kim bu kadın?
Olga Kuryenko, KGB ajanı. Yeltsin döneminde nükleer silahlar üzerine çalışıyor. Daha sonra vatana ihanetten yargılanıyor. Bu sırada Bulgaristan'a kaçıyor ama peşini bırakmıyorlar tabii. Başından silahla yaralanıyor.
Yani benzerlik sadece fotoğrafta yani yüzü değil, olaylar da benziyor, doğru mu?
Evet. Tedavi olduktan sonra hapse girmiş.
Şu an hapiste mi yani?
Kağıt üzerinde öyle. Ama hapisteki kadının annen olduğuna inanıyoruz.
Bu gerçekten çok saçma. Yani olabilir mi öyle bir şey?
Bu benzerlikler rastlantıdan ibaret olamaz. İşte o türküyü Elizabeth'e dinletmen de bu yüzden çok önemliydi. Kesin emin olmak zorundayız.
Tamam ama yalnız bu olayı sadece türküyle mi çözeceğiz?
Tabii ki hayır. Çelebi hapiste yatan o kadını ziyaret etmek için yola çıktı bile. Arkadaşlar, artık bütün bu sırları çözmenin vakti gelmiştir. İyi istirahatler.
Hoş geldin Süleyman.
Hoş bulduk güzel gözlüm.
Nerede kaldın sen?
E işte hazırlıklar, valizi yap filan. Anca çıkabildim evden.
Tamam.
Baba.
Hayırdır damat? Yolculuk varmış herhalde.
Evet baba. Özel bir eğitim var. Ona katılacağız hep birlikte sağ olsun. Sacit komutan benim de gelmemi istedi.
Bu aralar herkes bir yerlere gidiyor.
Doğru. Gerçekten Çelebi Usta nerede?
Bilmem. Hayırdır usta aradı. Hiçbir şey demeden gitti. Gizemli adam, bir şey de soramayız ya.
Ya, oturmayacak mısın sen?
Yok Bahar'ım, ben hemen gideyim, vakit dar malum. Ben ayaküstü de olsa seninle bir vedalaşayım diye geldim.
İyi. Hayırlısıyla git gel inşallah.
Sağ ol baba. Allah'a emanet.
Ben de müşterilere bakayım.
Kolay gelsin. Gel bakayım.
Dikkat et ama, olur mu?
Tamam tamam, merak etme sen, tamam.
Tamam.
Hadi bir gül bakayım. Gül, beni böyle gönderme.
Merak etme.
Allah'a emanet ol, tamam.
Sen de öyle.
Hoşça kal.